Merhabalar arkadaşlar. Ben Avukat İyas Çimen. Bugün size kişisel verilerin korunması prosedürü ile ilgili birkaç bilgi aktaracağım. Öncelikle kişisel verilerin korunması kanunun ne zaman yürürlüğe girdiği ve tam olarak ne amaçladığını aktarmak istiyorum sizlere. Günümüzde artık internetin de günlük hayatımızda kullanıma bu kadar yaygın bir şekilde başlanmasıyla birlikte artık bizim bilgilerimiz de çok hızlı bir şekilde aktarılabiliyor. Bu ne demek aslına bakarsanız toplumsal olarak her kişinin bilgisi kendi tasarrufu üzerindedir. Dolayısıyla kişiler kendi verileri ve bilgileri üzerinde e, tasarruf hakkında ve bu tasarrufları da aynı şekilde gerçekleşmediği takdirde cezai müeyyide uygulanabilmesi için Kişisel Verilerin Korunması Kanunu iki bin on altı yılında kanunlaşarak mevzuatımıza girmiş oldu. Peki nedir bu kişisel veri, sürekli duyduğumuz ve buradaki kavramlar? Biraz size onlardan bahsetmek istiyorum. yedi Nisan iki bin on altı tarihinde e, mecliste kabul edilerek yürürlüğe giren altı bin altı yüz doksan sekiz sayılı Kişisel Verilerin Korunması Kanunu hayatımıza birkaç tane yeni e, tabir getirdi. Bunlardan bir tanesi veri sahibi. Şimdi öncelikle verinin ne olduğunu e, anlayabilmek açısından şu şekilde ayırt edebilirsiniz arkadaşlar. Bizi bir gerçek kişiye eriştiren her türlü bilgi aslına bakarsanız kişisel veri olarak isimlendirilir. Nedir bu? Bir şirket prosedürünü eğer göz önüne alırsak burada şirketin çalışanlarının bilgileri, örneğin özlük bilgileri kişisel veri olarak adlandırılabilir. Bu kişisel verinin sahibine de biz veri ilgilisi yahut da veri sahibi diyoruz kanuni olarak. Bu verilerin üzerinde gerçekleştirilen tüm faaliyetler, yani veriyi kaydetmek, silmek, aktarmak, değiştirmek, depolamak veya paylaşmak. Bunların tamamına da biz veri işleme faaliyeti diyoruz. Bu noktada e, veri işleyenler ve bu verilerden sorumlu olanlar var kanuni kapsamda. Bunlardan bahsetmek istiyorum sizlere. Şimdi biz bir veri kayıt sisteminden, yani verilerin e, harici olarak toplanarak dışarıdan e, kaydedilerek veyahut da paylaşılarak bir sistem içerisinde e, tutulması ve burada işlenerek kullanılmasını e, biz aynı zamanda veri kayıt sistemi diyoruz. Veri kayıt sistemi günlük hayatımızda sıkça karşılaşabileceğimiz, e, örneğin bir işçi işveren ilişkisi, üniversite öğrenci ilişkisi, yine nitekim e, diğer kamu tüzel kişilerin de dahil olabileceği sistemler aslına baktığınızda. Bu sistemin işletilmesinden ve aynı zamanda sistemde ortaya çıkabilecek hukuki aksaklıklardan da sorumlu olan veri sorumlusu.
Eğer iş ve işverenler gerçek kişi yahut da özel hukuk tüzel kişisi ise gerçek kişilerde kişinin kendisi, işverenin kendisi yahut tüzel kişi ise de bu tüzel kişinin yetkilisi veri sorumlusu olarak addediliyor ve kanunun düzenlemiş olduğu bazı yaptırımlarla da kendisi muhatap oluyor. Aynı zamanda bir de veri işleyen kavramımız var arkadaşlar. Veri işleyen de e, örneğin grup şirketler ya da holding bünyesinde konuşacak olursak sadece veri işleme, yani bu bilgilerin kaydedilmesi, depolanması gibi faaliyetlerle sorumlu olan bir kişilik varsa bu eğer e, sistemin içerisinde bununla görevlendirilmiş bir gerçek ya da tüzel kişi yoksa da haricen dışarıdan veri toplayan e, anlaşmalı yine ayrı gerçek ya da tüzel kişilerden bahsedebiliriz. Bu noktada bizler çalışan olarak aslına bakarsanız gerçek kişi veri ilgilisi, yani aslında veri sahibiyiz ve burada bizim belli başlı haklarımız ve bu hakların da korunması ile ilgili kanunun getirmiş olduğu prosedürler var. Bizler bir işveren çatısı altında çalıştığımız zaman e, ana faaliyet konusunu, yani işin gereğini gerçekleştirmek için gün içerisinde birçok bilgi alışverişinde bulunuruz. Örneğin e, satış ekibindeysek biz burada e, satış yapacağımız kişinin bilgilerini şirket bünyesine alırız. Yine aynı şekilde bir e, kendi tedarikçimizden bir ürün temin edeceksek ya da tedarik edeceksek o firmanın çalışanının bilgilerini yine kendi uhdemize alarak iletişim, irtibat kurarız. Bu noktada aslında dikkat edilmesi gereken şey, karşı taraftan aldığımız bilgiler belirli prosedürler karşılığında kendi veri kayıt sistemine kaydolduğundan biz de o bilgileri karşı taraftan temin ettiğimizde aynı veri koruma statüsüne ulaşabilecek seviyede bir veri kayıt sistemimiz olduğunu taahhüt ediyoruz karşı tarafa. Kanun bizden bunu istiyor ve bu noktada oluşabilecek herhangi bir veri sızıntısına karşı gerekli önlemleri hem fiziki olarak hem hukuki olarak almış olmamızı arıyor. Dolayısıyla bizler şirket bünyesinde görevlerimizi gerçekleştirirken veri sızıntısına ya da bu bahsetmiş olduğum veri kayıt sisteminin hukuki ve teknik gereklerine aykırı hareket edemiyoruz. Örneğin nedir bu? Bizler işimiz gereği verileri belirli bir amaca istinaden veri kayıt sistemine kaydediyoruz. Nedir bu? Örneğin bir İ K prosedürü açısından değerlendirecek olursak bir işçinin işveren bünyesinde çalışabilmesi için belli başlı evrakları ya da bilgileri insan kaynakları birimine iletmesi gerekiyor. Bunun belli başlı nedenleri var. Bunlardan birkaç tanesini sayacak olursak, öncelikle sigorta girişinin yapılabilmesi için bir bilgi alışverişine ihtiyacımız var. Aynı zamanda bankadan maaş ödenebilmesi için yine I B A N bilgisiyle ilgili bir paylaşıma ihtiyaç var. Yine iş gereği e, olası bir taşeronluk çalışması olabilir yahut da bir başka Veri kayıt sorumlusuyla birlikte bir iş yapılması gerekebilir. Bir, bir, biz bir başkasının tedarikçisi pozisyonunda olabiliriz. Ve bu kapsamda da yine bizim kişisel bilgilerimiz firma dışına paylaşılıyor olabilir. Burada veri sorumlusunun gerçekleştirmesi gereken bazı hukuki ve teknik tedbirler vardır. Nedir bunlar? Kısaca değinecek olursak, öncelikle veri ilgilisinden, yani veri sahibinden bu bilgileri alabilmek için yeterli bir aydınlatma prosedürünü oluşturması gerekiyor. Nedir bu aydınlatma prosedürü diyecek olursanız da kişi kendine ait bilgileri nerelerde kullanılacağını, ne kadar süreyle tutulacağını, kimlerle paylaşılacağını ve bunun temel amacının ne olduğunu bilme hakkına sahip. Kanun bize bunu söylüyor. Dolayısıyla da bir veri sorumlusu, yani veri kayıt sisteminden sorumlu olan kişi sizin bilgilerinizi alacağı zaman size bununla ilgili bir aydınlatma metni getirmesi gerekiyor ve bu metne göre de yeterli aydınlatmayı yaptıktan sonra sizin verilerinizi işleyebilme hakkına sahip oluyor. Tabii ki bu işlemeden bahsettiğimiz süreçte sınırsız bir işleme faaliyeti değil. Onu da yine işin gerektirdiği ölçüde ve bizim veri minimizasyonu dediğimiz ilke kapsamında gerçekleştirmesi lazım. Nedir bu veri minimizasyonu dersek de, her ne kadar biz çalışma ilişkisi karşılığında bu verilerimizi paylaşmış da olsak aslında bir bilginin bir başka sistemde kayıtlı olması her zaman için bunun ihlal, veri ihlali yapılabilecek düzeyde bir risk barındırması demek oluyor. Yani siz istediğiniz kadar hukuki veya teknik olarak bu veriyi koruduğunuzu söyleseniz de online sisteme kayıtlı her türlü bilgi çalınma riski altında olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla bu noktada aslında sizden asgari düzeyde bilgi alınarak bu işleme prosedürünün gerçekleştirilmesi lazım. Dolayısıyla sizden gereksiz olarak talep edilen bilgileri vermek zorunda değilsiniz. Nitekim bunlara ilişkin bir rıza göstermiş de olsanız aydınlatmaya istinaden yine de bu bilgilerin işlenmesi kanuna aykırılık yaratacaktır diyebiliriz. Bizler kendi bilgilerimizi kendi veri kayıt sistemimiz açısından teslim edebilmek için böylesine bir prosedür uygularken bir başka veri kayıt sisteminde bulunan veri sorumlusu da yine kendi sistemi için bu bahsetmiş olduğumuz süreçlerin tamamını kanunen uygulamak zorunda. Dolayısıyla bu süreçlerden geçen bir verinin tarafımıza gelmesiyle birlikte biz de aynı süreçlerden diğer veri sorumlusu ne kadar sorumluysa biz de yine aynı şekilde kendi süreçlerimizden sorumluyuz. Dolayısıyla bu sorumluluğun iki boyutu var.
Bunlardan bir tanesi cezai boyut, bir diğeri ise hukuki boyut. Cezai boyutta eğer bir veri işleme faaliyeti hukuka aykırı bir nitelikte gerçekleşiyorsa Türk Ceza Kanunu'na göre altı ay ile nitelikli hallerde üç sene arasında bir cezai müeyyide veri sorumlusuna uygulanabilir diyor kanunumuz. Şimdi bu işin cezai boyutu. Bir de bunun hukuki kısmı var. Olası bir veri ihlalinde, ihlalin türlerine göre günümüzde şu anki iki bin yirmi iki şartlarına göre ortalama altmış bin lirayla iki buçuk milyon lira arasında bir cezai müeyyide uygulanabilir diyor kanun. Şimdi baktığınız zaman bunların muhatabı kim? İşverenin tüzel kişi olması durumunda kendi tüzel kişiliği ve aynı zamanda yetkilisi, gerçek kişi olması durumunda da işverenin kendisi hem bu cezai ve hukuki noktalardan muhatap diyebiliriz. Bu noktada bizler çalışan olarak dikkat etmemiz gereken şey ise veri sızıntısının gerçekleşmiyor oluşu ve aynı zamanda kendi süreçlerimizde veri alışverişini yaparken gizlilik kurallarına riayet edişimiz. Şimdi bu noktada gizlilik kurallarından bahsedecek olursak birçok veri sorumlusu da kendi içerisinde prosedürlerini gerçekleştirirken e, gizlilik sözleşmeleriyle işlem yapıyor. Hem ticari faaliyetlerdeki sırların ortaya çıkmaması için hem de kişisel verilerin paylaşılması durumunda e, kendi kayıt sistemlerindeki güvenlik seviyesinin karşı tarafta da olduğu taahhüdünü alabilmek için. Olası bir veri sızıntısının kendi bünyelerinde değil de üçüncü kişiler, yani paylaşılan kişiler bünyesinde ortaya çıkması durumunda kişinin uğramış olduğu zararı e, sorumlu olan veri sorumlusuna rücu edebilmek adına hem bu güvenlik prosedürleri ve aynı zamanda da D A olarak isimlendirdiğimiz e, gizlilik sözleşmeleri imzalanıyor diyebiliriz. Şimdi sizlere birkaç örnekten bahsetmek istiyorum. Örneğin bir sigorta acentesini düşünelim arkadaşlar. Sigorta acentesinin kendi müşterilerinden almış olduğu müşteri bilgileri Kişisel Verilerin Korunması Kanunu kapsamında kişisel veri olarak sayılıp sadece sigortalama faaliyetine esas bir şekilde kullanılabiliyor. Ama örneğimizde sigorta acentesi kendi müşterisinin doğum tarihini almış olduğu bilgilerden görerek ve bir nevi aslına bakarsanız ona jest yapmak isteyerek kendi Facebook, şahsi Facebook hesabından müşterisinin doğum gününü kutluyor. Aslına bakmış olduğunuz örnekte bu paylaşımı sigorta acentesinin bir çalışanı gerçekleştiriyor. O sosyal medyasıyla ilgili olan arkadaş gerçekleştiriyor. Ancak bu paylaşım neticesinde ki bu <clears throat> o dönem kırk dört bin yedi yüz elli T L ile cezalandırılmış, idari para cezası ile ilgili olarak söylüyorum. O dönemde yapılan bu Cezalandırma işlemi sigorta acentesinin kendisine kesiliyor. Dolayısıyla aslına baktığınızda çalışan olarak bizler paylaşımı ve ihlali gerçekleştiriyoruz. Ancak burada sorumluluk bizim sistemimizden sorumlu olan veri sorumlusu olarak adlandırdığımız sigorta acentesinde. Tabi burada sigorta acentesi de bu paylaşım karşılığında ortaya çıkan idari para cezasını paylaşımı yapan çalışanla rücu edebiliyor. Çünkü çalışanı burada kendi görev tanımından ve ana faaliyet konusundan farklı bir iş yaparak kendi müşterisinin verisini aslında ondan izin almadan kullanıyor. Çünkü müşterisi sigorta acentesine doğum tarihini verirken böyle bir reklam faaliyetinde kullanılsın maksadıyla, amacıyla vermiyor. Aslına baktığınızda sadece poliçe süreciyle ilgili bu verinin paylaşımını yapıyor. Ancak buradaki sigorta acentesi kendi üzerine vazife olmayan diyebileceğimiz bir işten kaynaklı böyle bir veri ihlali gerçekleştiriyor diyebiliriz. Ee, yine çağrı merkezleriyle ilgili bir örneğimiz var. Onu da söylemek istiyorum. Günümüzde doğrudan satış yöntemi artık e, kişisel verilerin korunması kanunuyla bir nebze de olsa e, arka planda kaldı diyebiliriz. O da şu şekilde arkadaşlar. Söylediğim gibi kişiler, veri ilgilileri kendi bilgilerini paylaşırken bir amaç uğruna paylaşım gerçekleştiriyor. Nitekim bir gıda şirketinden alışveriş yapan bir müşteri kendi telefonunu yine alışverişi neticesinde gıda şirketiyle paylaşıyor. Tabi buradaki e, ana faaliyet bu telefonun yapılan alışverişle ilgili kullanılması. Ancak daha sonrasında gıda şirketi bir başka pazarlama şirketine dönüşüyor ve elindeki dataların tamamına satış yapabilmek maksadıyla örneğin bu telefon numarasına ulaşarak e, kişinin verisini ilk amacına aykırı bir şekilde işlediği için otuz sekiz bin liralık bir idari para cezasıyla muhatap oluyor diyebiliriz. Evet, bir başka örnek, bu da benim meslektaşımın yapmış olduğu bir ihlal. Ee, bir avukat kendi dosyasında borçlu olan bir kişiye e, borcunu ödettirebilmek maksadıyla kişinin ailesinden münferit e, bazı fertleri arayarak borçlu olduğu bilgisini kişinin rızası dışında ailesiyle paylaşmış oluyor. Ve bu yapmış olduğu faaliyet sonucunda meslektaşıma elli bin liralık bir idari para cezası uygulanıyor diyebiliriz. Kişinin borç bilgisi kişisel bir veridir. Eşi, dostu, annesi, babası, ailesi, çocuğu ya da karısı önemli değil. Kişinin rızası dışında herhangi bir üçüncü kişiyle paylaşılamaz diyebiliriz. Evet, bu da son örneğimiz olsun.
E, spor salonlarına giriş çıkış yaparken bir spor salonu zinciri kişilere e, bir şifre tanımlıyor ve bu şifre üçüncü kişilerle paylaşıldıkça spor salonuna aslında bir üyelik yaparak birden fazla kişinin faydalanması sağlanıyor. Tabii doğal olarak burada spor salonu zinciri de zarar ediyor diyebiliriz. Bunu bertaraf edebilmek maksadıyla spor salonu kendi müşterilerinin avuç içi verisiyle girişleri sağlamak maksadıyla bir değişikliğe gidiyor. Tabi burada kurumun e, cezai müeyyidesi daha yüksek. Yaklaşık dört yüz bin liralık bir ceza kesilmiş burada spor salonuna. Buradaki mantığımız da şu arkadaşlar. Biraz önce veri minimizasyonunu açıklamıştım size. Kişiye ait en asgari sayıda e, verinin işlenmesi gerekiyor. Şimdi müşteri ile spor salonu arasındaki ilişki basit bir aslında hizmet alımı ilişkisi. Yani müşteri spor salonundan belirli saatlerde kullanım hizmeti alıyor ve bu noktada da tabii ki bir sözleşme yapılıyor ve bilgi alışverişi oluyor. Şimdi veri ikiye ayrılır. Bunlardan bir tanesi özel nitelikli kişisel veri dediğimiz kişinin ırk, din, dil, cinsiyet, özel hayat bilgisi ve cezai adli sicil bilgisi olarak sınıflandırabiliriz biz bunu. Bunlar kişinin ayrımcılığa uğrayabilme, daha doğrusu haksızlığa uğrayabilme riskinin daha yüksek olduğu bilgiler diyelim. Daha özel hassas bilgiler. Diğeri de özel nitelikli olmayan kişisel veri diyebiliyoruz biz buna. Şimdi avuç içi verisi kişinin özel nitelikli kişisel verisi. Dolayısıyla bunu işleyebilmek için aslında bununla ilgili e, avuç içi bilgisini alabilmek için bir hizmet ilişkisinden daha kuvvetli bir ilişkiye ihtiyaç duyuyor aslına bakarsanız kanun koyucu. Bunun da mantığı şuradan geliyor. Ben bir müşteriyim ve benim avuç içimle ilgili örneğin banka hesaplarıma ulaşabilirsiniz yahut da e, kamu kurumlarında da bu bilgim olabilir. Bununla işlem yapabilirsiniz. Benim burada aslında haksızlığa uğrama riskim daha yüksek. Siz örneğin basit bir turnike sistemiyle bu kontrolü yapabilecekken kişiden yani müşteriden e, gereksiz bir kişisel verisini almışsınız. Nitekim buradaki aslında gereksiz veri dediğimiz avuç içi okuma. Dolayısıyla da bunu alıp işlediği için spor salonuna e, kişisel verilerin korunması kurumu yaklaşık dört yüz bin T L'lik bir idari para cezası kesiyor diyebiliriz. Şimdi bu noktada arkadaşlar bizlerin çalışırken dikkat etmesi gereken şeylerin en başına gelen kendi prosedürümüzle ilgili olarak e, bilgilerin ne şekilde alındığını ve ne şekilde paylaşıldığını son derece dikkatli bir şekilde takip etmemiz lazım. Ve işimizi yaparken kendi faaliyet konumuzun dışına üstlerimizin özellikle talimatları olmadan çıkmamamız gerekiyor. Bu tarz örneklerde açıkladığımız veri sızıntısı ve devamında da bu bahsetmiş olduğumuz hem para hem de cezai müeyyidelerin başımıza gelmemesi adına davranmamız gereken şekilde mesleğimizi ifa edersek eğer bu bahsetmiş olduğumuz kötü örnekler bizlerin başına gelmez diyebiliriz. Bunun haricinde herhangi bir şekilde merak ettiğiniz bir şey olursa yayının alt tarafına kendi kişisel bilgilerimi paylaşıyorum. Bize de ulaşıp merakınızı giderebilirsiniz.